Evet, ilk bakacağımız zamanımız, tense'imiz, simple present tense'imiz. Genelde de aşina olduğumuz, anlamakta, algılamakta pek zorlanmadığımız bir tense'imiz. Sınavda da bilim dili hakim olacağı için en sık göreceğimiz tense'lerin başında yer alan tense'imiz simple present tense ile açılışı yapmış olalım. Öncelikle hep dediğimiz gibi bir Türkçesi nedir, çevirisine onlara bakacağız. Geniş zaman, Türkçe'de geniş zaman diye algıladığımız zamana karşılık geliyor İngilizce'de simple present tense. Çevirisinde de hep sanki böyle parantez içinde her zaman, yani always yazıyormuş gibi düşünüp çeviriler yapıyoruz. Yaparım. Ben bu işi hep yaparım, biz yaparız, onlar yapar gibi çeviriler yapıyoruz bu geniş zaman simple present tense'e. Yapılara da bakacağız demiştik. Nasıl oluşuyor bu tense? Şimdi simple present'a da baktığımızda fiilin birinci halini görüyoruz. Yani görüp görebileceğimiz en yalın, en çıplak haliyle fiil karşımıza geliyor bu tense'te. He, she, it öznesi için bir ekstra durumumuz var. O da fiilin yanına s takısının gelecek olması. Harfinin ne olduğunun çok bir açıkçası önemi olduğunu düşünmüyorum. Niye diyeceksin? Çünkü bu sınavlar üretme sınavları değil. Yani senden yazı yazman istenmiyor, konuşman istenmiyor. Önemli olan gördüğün zaman ha tamam ya bu bizim s takısı. Tamam ya bu geniş zaman yapmış demeniz yeterli olacaktır. O yüzden bu ayrıntılara boğulmaya gerek yok. Dediğimiz gibi I, you, we, they öznelerinde fiili en yalın haliyle, birinci haliyle göreceğim. He, she, it'te ise fiilin yanına s takısı gelmiş olacak. Peki yardımcı fiil var mı? Var. Geniş zamanda yardımcı fiilimiz ne? Do ve does. Ama dikkat, olumlu cümlelerde ortada gözükmez bunlar. Ne zaman ortaya çıkarlar dersen de olumsuz yapacağımız zaman ve de soru soracağımız zaman. Yani sen böyle yapar mısın diyeceksen, İngilizce'de bir soru soracaksan fiili doğrudan başa çekemeyeceksin tabii ki. Onu o yardımcı işte işlevi, görevi do yardımcı fiili görecek. Do you diye devam edeceğiz. Olumsuz yaparken de I don't, he, she, it öznesine gene aynı şekilde does, does he, does she ya da işte she doesn't, he doesn't şeklinde karşımıza gelecektir. Dolayısıyla tekrar edecek olursak geniş zamana karşılık geliyor. Simple present tense'imiz fiil en yalın haliyle he, she, it s takısıyla kullanılıyor. Yardımcı fiil olarak da do, does karşımıza geliyor ama olumlu cümlede ortada gözükmüyor. Tamam mı? Hadi gel bakalım ikinci maddemize. Nedir o da? Kullanım yerleri. Her tense için dediğimiz gibi bunlara da bakacağız adım adım. Gördüğün gibi kitabımızda da zaten madde şeklinde sunduk. Örnek cümlelerimiz ve de çevirileri de yer alıyor. Tek tek hepsini burada çevirerek vakit kaybetmeyeceğim. Kendin kitaptan da bunları hani incelemende fayda olacaktır. Elinde kaynak bulunmuyorsa da videoyu durdurup bu işi yapabilirsin. Biz önce şunlara bir odaklanalım.
Günlük ve de düzenli olarak yapılan eylemler. Yani gene az önce dediğim gibi hep, her zaman diye bir olayımız varsa orada bu tense'i kullanacağız. Örnek ne demiştim mesela? Ahmet'in derse vaktinde gelmesi ve de bunu neredeyse hiç yapmaması, 40 yılda bir nadiren derse vaktinde geliyor olması düzenli olarak yaptığı bir iş. I usually go shopping at the weekend. Hafta sonları ne yaparım? Genelde alışverişe giderim. Bu da benim bir alışkanlığımdır. Bir günlük, iki günlük mevzu değil, hep yaparım gibi. Her sabah saat 8'de ne yapıyorum? İşte işe gidiyorum. Gene aynı şekilde tekrarlayan bir olay, düzenli olarak yapılan bir olay. Arkadaşımın saat 9 trenine biniyor olması da gene bir nevi işte alışkanlık gibi düşünebiliriz. Düzenli olarak yaptığı bir eylem. Tamam. İkinci de gene aslında aynı şey de birazcık ayırma ihtiyacı hissediyoruz bu maddeyi. Genel durumlar ve de süreklilik bildiren durumlar. Yani gene kısaca aslında parantez içinde hep genel geçer olan durumlar, koşullar için kullanıyoruz diyebiliriz. Örneğin bizim Isparta'da yaşıyor olmamız. Yani bu maddeyi ayırma sebebimiz şu, hani üstteki gibi böyle bir eylem, bir aksiyondan ziyade daha sürekliliği olan eylemler için kullanıyoruz. Bizim Isparta'da yaşıyor olmamız her saniye devam eden bir olay. İşte annemin İngilizceyi konuşabilmesi, konuşuyor ya da konuşamıyor olması gene öyle anlık değişen bir olay değil. Onda süreklilik arz eden bir durum ya da babanın bir muhasebeci olarak çalışması, böyle bir iş yapıyor olması da süreklilik arz ettiği için gene geniş zamanla kullanılıyor. Üçüncü maddemiz ki girişte de dediğim gibi akademik dilin hakim olduğu bu sınavlarda en sık karşımıza çıkan kullanımıdır. O yüzden yıldızı hak eden bir kullanım. Kesinlikle dikkat edeceğiz. Bilimsel gerçekler ve doğrular ya da doğa kanunları. Yani günden güne, ortamdan ortama değişiklik göstermeyen, her yerde geçerliliği olan doğa kanunları içinde gene geniş zamanı Türkçe'de kullandığımız gibi İngilizce'de bu simple present'a karşılık bulacak. İşte örneğin bir dişi sivrisineğin 30 gün hayatını yaşıyor olması, 30 günlük bir ömrünün olması bir bilimsel gerçek. Dünyanın güneşin etrafında dönüyor olması klasik örneğimiz. Soğuk iklimlerde birçok ağacın kışın yapraklarını döküyor olması da gene bilimsel bir doğru olarak karşımıza çıkan, o yüzden de geniş zamanda kullandığımız cümlelerdi bunlar. Bu madde önemli. Geldik dördüncü maddemize. Basın dili. Yani bu ne demek? Haberler sunulurken, başlıkları yazılırken ya da bir gazetede, dergide manşet atılırken niyeyse geniş zaman kullanıyorlar. Giriş bölümünde demiştik hatırlıyorsan bazı böyle sıra dışı nasıl ya dedirten kullanımlar var. Bazen bu sınavlarda sorgulanabiliyor ya da hazırlık sürecinde yapacağımız çalışmalarda karşımıza çıkabiliyor. Bunları da bilmekte fayda var. İşte o maddelerden biri bu. Örneğin bir saldırı yaşandı. Suudi drone'a saldırı oldu. Suudi drone'u ya da saldırıda bulundu. Bunun ardından petrol fiyatları arttı. Bu olay aslında geçtiğimiz hafta yaşanmış bir olay.
Ama biz bunu haberde görürken, manşette görürken gene geniş zamanda kullanıyorlar. Biz bunu çevirirken ama Türkçe'ye dikkat et bak, gene geçmiş zaman gibi çevirmeyi tercih ediyoruz. Türkçe'de çünkü böyle bir kullanımımız yok, yadırganıyor. İşte Fransa ne yapıyor? Okullarda akıllı telefonları yasaklıyor. Sence bu her zaman yapılacak bir olay mı? Bugün yasakladın, yarın bir daha mı yasaklayacaksın? Sonra bir daha mı yasaklayacaksın? Bu tekrarlayacak bir olay mı? Oradan zaten çıkartabileceğiz biz bu kullanımı. Ha yok ya, bu demek ki olmuş ama haber başlığı olduğu için geniş zaman kullanılmış. Zaten bizim Breaking News diye önemli bir çalışma serimiz var ya, orada sık sık her başlıkta bunu hemen hemen tekrar ediyoruz. Oradan da zaten iyice pekişecektir, merak etme. Japonya gene bir adım atmış. Ne yapmış? Yetişkinlik yaşını 18'e düşürmüş, çekmiş. Bu olay da gene atıyorum dün ya da geçtiğimiz hafta yaşanmış bir olaydır. Ama ilk haber sunulurken, başlık atılırken geniş zaman kullanıyorlar. Tense sorusunda bu kullanılır mı diye sorarsan çok ihtimal vermiyorum. Ama süreç içinde sen de ekstra okumalar yaparsan haber sitelerinden ya da bizim Breaking News çalışmalarını yaparken hocam bu ne saçma ya, geniş zaman olmuş ama siz bunu yaptı etti diye çevirdiniz dememeniz için bu noktaya da dikkat çekmek istedik. Gelelim şimdi 5. maddemize. Programlanmış eylemler, işte timetable diye adlandırılan İngilizce'de bir zaman tablosuna bağlı olaylar, sinema, tiyatro, işte ders programı, uçak, tren tarifeleri, yani saatle ilgili bilgilerde de gene geniş zamanı biz tercih ediyoruz. Yarın dese bile gördüğün gibi bak bu cümlede yarın demesine rağmen gene de geniş zaman kullanıyoruz. Çünkü bu bir zaman tablosuna bağlı bir olay. Ne gibi işte Isparta treni yarın saat 11'de kalkar. Geniş zaman Türkçe çeviri yapmak yerine biz buna kalkacak diyoruz. Hani bizim zaman kayması diye Türkçe'de bir kavram var. Türkçe derslerinden belki hatırlarsın. Yarın İstanbul'a uçuyorum. Hem bak uçuyorum diyorsun. Sanki şu anda uçuyor gibi bir hava estiriyorsun. Oysa ki yarın diyorsun. Bu da ona benzer bir durumdur. Sınavda da gene bunun çok hani test edilme olasılığını görmüyoruz açıkçası ama dediğimiz gibi bir saatle ilgili, saate bağlı bir olay görüyorsak gelecekte olacağını söylesem bile geniş zaman kullanılabiliyor. Bu maddede gene aman ha ne olur bir kenarda aklımızda bulunsun denecek maddelerden birisi. Son maddemiz kullanım yeri de nasıl ya gene dedirtebilecek bir noktamız. O da nedir? Masallar, hikayeler, efsaneler anlatılırken ya da bir film aktarılırken, bir dizi sahnesi insanlara aktarılırken, sunulurken de geniş zaman kullanabiliyorlar. Biz bunu Türkçe'de de yaparız aslında. İşte nedir? Esas oğlan odaya girer. Ardından işte kızı görür ve ona aşık olur.
Sanki böyle o anı yaşıyoruz, hep yaşıyoruz gibi bir nakletme biçimimiz vardır. Bunun da mantığı şu, hani o filmi ne zaman izlesen o zaten tekrarlayan bir olaydır. O kitabı ne zaman okusan gene orada o olay yaşanacaktır. Herhalde o bağlamda düşünüp geniş zaman tercih etmişler. Örneğin bir masal, bir aile var, fakir bir aile. Bunun babası her sabah ne yapıyormuş o ailenin babası? Erkenden kalkıyor ve de işe gider. İş yerinde şunları şunları yapar gibi hani geçmiş zamandan ziyade geniş zamanda da nakledilebiliyor. Şu cümle bazı arkadaşlara tanıdık gelebilir. Filminden dolayı değil, sorusunu belki çözdükleri için bu geçmiş yıllarda YDS'de gelmiş olan bir tense sorusundan aldığımız bir örnektir. Bayağı da o dönem can yakmış bir örnektir. 2004 filmi diye girdiği için adaylar haklı olarak dedi ki ha tamam 2004 yılına gidiyorum ve de bu cümle geçmiş zaman olur. Oysa ki bir baktık ki orada ne oldu? Geniş zaman oldu. Sebebi ne geniş zaman olmasının? Çünkü bu filmin aktarım cümlesiydi bu. Bu filmde, bu işte sil baştan da Türkçe'ye çevrilen Eternal Sunshine of the Spotless Mind filminde bu kahramanımız ne yapıyor? Erkek arkadaşıyla çok büyük bir kavgaya tutuşuyor. Bu o sahne hep yaşanan bir sahne olduğu için de geniş zaman kullanmayı tercih etmişler. Bu dediğim gibi tarihinde bir tane en azından ÖSYM'nin böyle bir soru var. O yüzden dikkat etmekte gene aklımızın bir kenarında bunun bulunmasında fayda var sevgili hocam. Hadi gel bir toparlayacak olursak ilk 3 maddenin aslında birbirinin yerine geçebilecek maddeler olduğunu söylemiştik. Hep, her zaman diye etiket yapıştırabileceğimiz olaylara sürekli olan, düzenli olan, tekrarlayan, süreklilik bildiren ve de doğa kanunu gibi bilimsel gerçeklerde geniş zaman kullanıyoruz. Sıra dışı bir kullanımımız haber başlıkları sunulurken olay dün yaşanmış bile olsa kısaltmak adına, daha vurucu olması adına geniş zaman tercih edebiliyorlar. Zaman tablosuna bağlı olaylarda gelecekte yaşanacak bile olsa gene geniş zamanı hak edebiliyor. Bir de son kullanımımızda da bir filmin aktarımında, bir masalın, bir efsanenin aktarımında da geniş zaman tercih edilebiliyor demiş olalım, toparlamış olalım. Peki bakacağımız son maddemizde ne? Sıklık zarflarımız ya da anahtar kelimeler diye adlandırdığımız bölümümüz. Kelime derslerimizde, okuma derslerimizde zaten çok tekrar edeceğiz bunları. Yani şu tabloya bakıp bunları ezberlemenizi, hemen kısa sürede hepsini özümsemenizi tabii ki beklemiyoruz. Bu ara ara böyle geri dönüp tekrarlarınızı yaparken gözünüze ilişsin diye bu tarz tablolar var. İşte sıklık zarfları dediğimiz nedir? Bir olayın ne kadar sık yapıldığını, tekrarlandığını söyler. %0'la başlıyoruz. Yani asla hiçbir zamanla başlayıp her zamana kadar gidiyoruz. Öncelikle never, en tanıdığımız değil mi? Asla diyorsan o gene Geniş zamanı hak edebilecek. Almost never, hemen hemen hiç. Hardly, barely, rarely diye bir üçlümüz var. Gene sık sık duyacaksın. Hemen hemen hiç, 40 yılda bir diye çeviriyoruz. Nadiren diye çeviriyoruz bu grubu. Eh işte, ara ara, bazen, zaman zaman, şimdi ve daha sonra. Yani 40 yılda birinin bir üstü gibi bazen anlamlarına gelen grubumuz. Sonrasında da genellikleyi %75 hani gibi bir rakam yazdığımız genellikle grubunu görüyoruz. Bir de her zaman olan, işte her gün, her hafta, all the time, sürekli, always yapılan işler var. Bunları görüyorsak o cümlenin geniş zaman olmasını, yani simple present tense olmasını bekleyebiliriz. Ama ünlemle de not düştük bak kaynağımızda, kitabımızda. Dedik ki sevgili hocam, evet, her ne kadar bu listede bulunan sıklık zarflarını biz genelde simple present tense ile kullanıyor olsak da her zaman bu böyle olacaktır diye bir kural yok. Niye diyeceksin? Çünkü biz bu ifadeleri geçmiş zamanda da, işte present perfect diyeceğimiz tense'te de, future simple'da da gene görebileceğiz. Örneğin I will always love you. Sen ne yaparsan yap, sen ne dersen de ben seni her zaman seveceğim. Türkçe'de bu cümle gayet mantıklı bir cümle. Always ama geleceğe dair bir always. İşte when I was at university, ben üniversitedeyken anne babamı 40 yılda bir görürdüm. Yani bu dediğim benim işte 10 yıl önce. 10 yıl önce ama rarely'lik gene kullanabildim. Past tense'le de gene karşıma gelebildi. O yüzden dememiz o ki bunlar var. Sadece benim için geniş zaman geçerlidir. Başka hiçbir ihtimalim yok da demesek iyi olur. Kelimelerin anlamlarını dediğim gibi süreç içinde zaten oturtacağız. Hadi bakalım, bu şekilde ilk tense'imizi zaten başta dediğim gibi muhtemelen bugüne kadar sayısız kez duyduğun en rahat bildiğimiz tense'i tamamlamış olalım. Gene benzer çok aşina olduğumuz bir tense'le, present continuous'la devam edelim. Buyurun.